Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Evet arkadaşlar, şimdi iPhone on yedi Pro Max beş yüz on iki gigabaytlı telefonumuzu kutu açılışını yapacağız. Arkadaşlar kutusunu açacağız. Bakalım kutuda neler çıkacak göreceğiz. Şimdi sipariş üzerine sipariş verdim. Geldi. on yedi Pro Max beş yüz on iki gigabaytlı. Bakalım. Şimdi kutumuzu açmaya başlıyoruz. Bakalım kutuda neler çıkacak. Yavaş yavaş açıyoruz arkadaşlar. Şu anda dünyanın en pahalı telefonu. En pahalı telefonu bu. MediaMarkt'tan aldık. MediaMarkt'tan aldım arkadaşlar. MediaMarkt, MediaMarkt. Şimdi kutuyu yavaş yavaş açıyorum. Bakalım kutuda ne çıkacak. Şurada da e, YouTube'da canlı yayındayım. Şurada da video çekiyorum. İki yerden yani kayıt yapıyorum. O yüzden buraya da bakıyorum. Çok iyi sarmışlar. Evet, yavaş yavaş. Evet. Çöpleri bu tarafa atalım. Evet arkadaşlar, kutuyu açıyoruz. Kutu açıldı. iPhone on yedi Pro Max. Bak normal on yedi değil, Pro Max. Yani normal on yedi de var. Yani normal iPhone on yedi Pro var. Bir de iPhone Pro, yani on yedi Pro Max. Bu en üstü. En pahalısı yani arkadaşlar. Evet, şunu da şöyle bırakalım. Şurada ne? Şurada MediaMarkt'ın bir şeyi. Onu da oraya bırakalım. Kutu bu şekilde. Arkadaşlar. Evet, şöyle bakın. iPhone on yedi Pro Max beş yüz on iki gigabaytlı. Şunu da attık oraya. Dünyanın en pahalı telefonu. En pahalı. Dedik, dedim alayım dedim. Şimdi kutuyu nasıl açıyoruz? Bir saniye.
Şuradan kesiyormuşuz arkadaşlar. Hı. Şunu da kesiyoruz. İki tane böyle kesme yeri var. Onlar kesmeden açılmıyor. Şimdi böyle bırakıp bunu bıraktık. Evet arkadaşlar, şimdi telefonumuzu size gösteriyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle iPhone on yedi Pro Max. Şöyle arkadaşlar, ön tarafı, ön tarafını da şöyle şunu alalım. Bu da yapışmış. Yapışkanlı. Evet. Kutuda bu telefon on yedi Pro Max arkadaşlar. Bir de kutuda ne var? Kablosu var. Bir adet kablosu var. Bunun dışında başka hiçbir şey yok. Bomboş. Eskide şarjı vardı. Kulaklığı vardı. Bir telefonun üzerinde çıkan şeyler hepsi mevcut ama artık yok. Bir şarj kablosu, bir de telefon. Dünyanın en pahalı telefonu arkadaşlar. En pahalı telefonu şu anda. Evet, kutu açılışı güzel mi? Güzel. Yani tam, yani boyutu tam istediğim boyutta. Yani küçük değil. Ben genelde artık küçük telefonları kullanamıyorum. Yani büyük telefon alışa alışa artık küçük telefon kullanamıyoruz arkadaşlar. Yani şu an burada telefonum burada. Eski telefonum şu an burada canlı yayında YouTube'da. Bu da yeni telefonumuz. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar. Telefonumuz iPhone Pro Max, iPhone on yedi Pro Max beş yüz on altı gigabaytlı. Söyleyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmanızı da rica ediyorum. Ben İbrahim Öztekin. Hoşça kalın.